Selahattin Aydın.
Evet.
Tevellüt kaç?
bin dokuz yüz otuz bir doğumlu. Ben yalnız yaşıyorum burada.
Senin, sen te...
İrada da al, elhamdülillah Allah makamımızı cennet ede ihtiyacım pek de yok.
Şey...
Ama şimdi kitapta okuyordum, mümin müminin din kardeşidir.
Allah razı olsun.
Heh.
Peki dedem, benden bir isteğin var mı?
Yok, sağ olasın. Allah razı olsun.
Ama benim senden var.
Ay ben değilim daha Allah daha bundan ne dua olur mu?
Ha.
Allah makamımızı cennet ede başka ne diyeyim?
Kurban, kurban olurum sana ben.
He? Ha hoca.
Az onu çoğalt.
<laughs>
Çok, çok tatlı. Sana bir amin,
Allah hayırlı yaşamalar nasip etsin.
Amin.
amin, amin.
Ben e, öleceğimden, ölümümden yani yaşımın fazlalığından değil, ölümü istemek iyi değildir ama fakat e, düşkün de erzelil ömür, yani ömrün rezilidir.
Ama biz
Bir ömrü çok uzandı da yatağa düştüm mü o da ömrün rezili.
Bana da dua
Ah, yok yoksa ölüm var, ölüm ölüm var, ölüm.
anladım. Hey, hey bey, hey bey doldur diyorsun. Hey bey doldurmadan gitme. Orada deceneyi kaldırırlar. <laughs> Gel sana bir tane maske takayım bile. Ay, dur açacağım, dur sen rahat ol.
Ben bana bak, yeis de yamında sana diyeyim de evet sakınmak lazım ama evet, ömür tükenirse buna çare bulunmaz.
Dur.
Tedbir.
Yok. Eğer ne ölüm olmasa, e, ölüm gelmezse yani takdiratında daha yaşaman varsa ben bile dünyanın adam birisi öldürür. E, sadaka da yetmiş iki türlü belayın önünü kapatır def eder. Ama işte neydi bu cumalardan da mahrum olduk, duadan da bu kadar camiler var.
Cumalarla ilgili
Birisinin kabul olmasa Allah'ın veli kulları kaybolmazlar, vardırlar dünya yüzünde. Birininki olurdu, yarayışlı olurdu. Ama neydi bu da doğru, yani bu da yanlış değil devletin işi. Eğer adamın biri sana bir iyilik ederse, sen onun karşılığına ona bir dua, bir şey etmezsin, sen nankürsündür. E anlayabildin mi? Reis Bey ne diyor?
anladım, anladım, anladım baba.
Ha.
Anladım, anladım.
Allah makamımızı cennet ede, hepinize de diyelim bundan büyük dua olmadı. Bir adama cennet verildi mi hepsi verilir.
Eyvallah, sağ ol. Amin.